Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Başaklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Her zamanki gibi. Fincanımı sizin niyetinize kapattım. Ve sizler için tabii ki güzel dilekler diledim. Sizler de niyetinize odaklanın. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Sorularınıza cevaplar bulacak mıyız fincanınızda? Evet, başlamadan önce Instagram hesabımı da hatırlatmak istiyorum. Yıldız ile Falname arkadaşlar. Kanalımızın ismiyle aynıdır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şöyle fincanımı açıyorum. Sevgili Başak Burcu dostlarım, sizler de bakın fincanınızın içine. Evet. Şöyle şöyle dışını da içini de yorumlayalım arkadaşlar. Böyle bir şey vardı, dönüp dolaşıp aynı şeyler oluyor gibi hayatınızda. O birazcık sizin canınızı sıkmaya başlamış. Yani sürekli aynı şeyler yaşanıyor. Monotonlaşan durumlar var. Biraz böyle düşündüren siz durumlar var ama genel olarak bir üzüntülü bir ruh haliniz olabilir. Bir şeylere üzülüyor olabilirsiniz. Hatta böyle birkaç konuyla ilgili üzülüyor olabilirsiniz. Kafanıza taktığınız şeyler var arkadaşlar. Bu ara sözler, laflar sizin kulağınızda böyle tekrar ediyor olabilir. Yani o kadar kırıcı konuşan insanlar var ki etrafınızda. Bir şeyleri böyle tekrarlıyorsunuz sanki. Kafanızın içinde tekrarlanıyor ama bir şekilde kendi kendinizi de arkadaşlar nasıl diyeyim, yani kendi kendinize konuşmayı, kendi kendinize avutmayı bazen tercih ediyorsunuz. Kimseye de içinizi açmıyorsunuz, özellikle son zamanlarda. Şimdi arkadaşlar bazılarınız için söylüyorum. Gerçekten bakın şurada genel anlamda şöyle bir şey var. Bir şeyleri o kadar böyle değiştirmek istiyorsunuz ki hayatınızda. Ama imkanlar yok. Yani imkanlar kısıtlı, maddi ya da bu maddi bir şey de olabilir. İmkansızlıklar da olabilir ya da işte başka koşullar olabilir. Değiştirmek istiyorsunuz ama olmuyor. Belki defalarca denediğiniz bir şey var ama her seferinde bir aksilik çıkabiliyor, olmuyor. Biraz vazgeçmişlik var içinizde. Biraz kabullenmişlik var. Yani yaşadığınız süreçleri, belki durumlara bir kabullenmişlik var. Her seferinde değiştirmeye çalıştığınız şey olmadığı için orada bir kabul etme süreciniz başlamış. Ama içinizde de bir burukluk var arkadaşlar. Yani gülerken bile böyle içiniz buruk. Yani dışarıya gülümsüyorsunuz, çok güçlü durmaya çalışıyorsunuz ama içiniz gerçekten çok hüzünlü. Öyle görünüyor sevgili Başak Burcu dostlarım. Ama bir şeyler güzelleşecek hayatınızda. Güzel bir şeyler olacak. Zaten son zamanlarda özellikle O kadar ihtiyaç var ki böyle güzel bir şeyler olmasına hayatınızda. Bunu bekliyorsunuz. Çok iyi niyetli yaklaşıyorsunuz olaylara, insanlara arkadaşlar. Sonra da kendinize kızıyorsunuz. İyi niyetleriniz, neden böyle davrandım, neden bu kadar iyi niyetli baktım diyerek. Böyle görüyorum ama biraz baş ağrıları yaşıyor olabilirsiniz bu ara. Özellikle böyle bir baş ağrıları bir... Çünkü şey var arkadaşlar, kafanızın içi çok dolu. O yüzden böyle yoğun baş ağrıları durumu görünüyor. Haberleşmeler, iletişimler önemli bu ara. Telefon iletişimleri, telefon haberleşmeleri. Beklediğiniz varsa mesaj, arama, telefon bir şeyler olacak. Hatta beşli vakitler, 5 gün, 5 hafta böyle bir süreçte telefon görüşmesi, haberleşmeler olacak. Bir şey var, kendinize anlatmaya çalıştığınız bir durum var. Özellikle telefonda kendinize anlatıyorsunuz. Gerçekten çok iyi niyetli baktığınız olaylar farklı anlaşılıyor olabilir. Onu anlatmaya çalışıyorsunuz. Birilerine küsmüş olabilirsiniz, kırılmış olabilirsiniz ya da bir kişiye özellikle çok küsmüş, kırılmış olabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Genel olarak çok fazla akışa bırakmışsınız. Bu kadar hani akışa bırakmak tabii ki yani bir nebze iyi ama her zaman da tamamen akışa bırakmak iyi mi acaba? Orayı da belki biraz düşünmek lazım. Yollarınızı çok kapalı gibi hissediyorsunuz ama öyle değil. Yani sevgili dostlarım, aslında sizin için böyle hayatınızı değiştirecek bazı şeyler olacak, olmaya başlayacak. Mutlu haberler de alacaksınız. Böyle bir hafta içerisinde falan bayağı böyle güzel haberler alacaksınız. Maddi alanlarınızla ilgili bir şey yaşanmış olabilir. Böyle can sıkıcı bir şey yaşanmış olabilir ama maddi alanlarınızla ilgili toparlamak isteyeceksiniz bir an önce bazı şeyleri. Ama korkularınız, kaygılarınız var. Yani kaygı, korku çok yüklenmişsiniz. Bir de arkadaşlar uzun zamandır devam eden işte mahkemeli falan bir süreç var mı? Ya da beklediğiniz bir şey, bir iş süreci falan, bir şeyin sonuçlanması gibi bir şey. O gelecek arkadaşlar. Onunla ilgili güzel bir şey olacak, güzel bir sonuçlanma olacak. Bu ara çevrenizde, etrafınızda arkadaşlar birazcık da böyle kurnaz birisi var. Ona dikkat edin. Gerçekten de onu fark ediyorsunuz, onu hissediyorsunuz aslında ama ona karşı dikkatli olmakta fayda var. Sanki daha çok böyle yüzünüze gülüp ardınızdan konuşan birisi gibi. Yani belki fark ediyorsunuz ya da fark edeceksiniz o kişiyle alakalı. Yüzünüze gülüyor ama ardınızdan konuşmalar yapıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle Tabağımıza da bakalım sevgili Başak Burcu dostlarım. Şimdi arkadaşlar, evet, şimdi aşk hayatınızla ilgili bu ara daha çok hayatınızda böyle bazılarınızla ilgili diyorum. Yani aldatıldığınızı, kandırıldığınızı düşünüyorsanız eğer bazı şeylerle böyle yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkileri varsa aşk hayatınızla ilgili bu birazcık canınızı sıkıyor olabilir, düşünüyor olabilirsiniz. Ama netlik isteyeceksiniz arkadaşlar. Yani aşk hayatınızda da netlik istiyorsunuz. Birçoğunuzla ilgili ben aşkta hayal kırıklığı yaşadığınızı gördüm geçmişle ilgili özellikle. Ve o geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıklarını birazcık da böyle kapatmak, üzerinde örtmek istiyorsunuz. Ve bundan sonraki süreçlere aslında birazcık daha odaklanmak istiyorsunuz ama çoğunuzda ben bir vazgeçmişlik gördüm ama. Belki bir süre, belki uzun bir süre, belki kısa bir süre olabilir ama yalnızlığı tercih eden Başak Burcu arkadaşlarım var. O da tabii ki hayatınızda yaşadığınız süreçlerle ilgili arkadaşlar. Ama arkadaşlıklarınız, dostluklarınız daha çok böyle sağlamlaşacak. Yani dostlarınız, çok sevdiğiniz işte bir arkadaşınız, çok sevdiğiniz bir dostunuzla görüşebilirsiniz. Onlarla dertleşmek isteyebilirsiniz. Ya da yeni bir arkadaşlığınız olur, yeni bir dostunuz olur ki çok önem veriyorsunuz. Hani bir tane dostum olsun, bir tane arkadaşım olsun yeter diyorsunuz çoğunuz. Daha çok böyle dostluklarınız, arkadaşlıklarınızla ilgili odaklanmak isteyeceksiniz. Genel anlamda yüzünüz gülecek. Bir de en çok hayallerinizi gerçekleştirmekle ilgili çok güzel şanslar yakalayacaksınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.